Merhabalar. Bugün dış gebelik konusunu konuşmak istedim. Hem çok sık karşılaştığımız bir durum hem de bununla ilgili bilinen bazı yanlışlar var. Bunları düzeltmek adına bugün dış gebelik konuşalım. Öncelikle normal bir gebelik nasıl olur bunu anlatalım. Normal bir gebelik şu bizim rahmimiz. Rahmimizin içi bunlar tüpler ve yumurtalıklar. Her ay bir tane yumurta buradan çatlar ve tüpümüzün içine doğru yol almaya başlar. Aynı zamanda buradan spermler gelirse onlar da rahim ağzını, rahmi aşıp tüpün içine doğru gelirler. Ve burada yumurtayla sperm karşılaşır, döllenir ve 5-6 gün içinde buradan yol alarak rahmin içine doğru gelir ve onun için oluşmuş yatakta beraber yol alır ve rahmin içinde onun için yer oluşmuş yatağa doğru ilerler. Ve burada gömülür ve burada kalır. Bu normal bir gebelik oluşumudur. Dış gebelik nedir? Dış gebelikte biz bu döllenmiş yumurtanın rahme ulaşmadan tüpte kalmasına, yumurtalığa yerleşmesine, bazen karın boşluğu içine düşmesine veya rahim ağzı çevresine doğru yerleşmesine dış gebelik diyoruz. Dış gebelik dediğimiz gibi aslında adından da anlaşılacağı gibi rahim içinde değil, rahmin dışında yerleşen bir gebelik çeşididir. Ve bu çoğu zaman tehlikeli bir durumdur. Neden? Öncelikle dış gebeliklerin %90 yerleştiği yer tüplerdir. Tubal gebelik diyoruz biz buna. Tüplerde yerleştiğinde burada göründüğü gibi tüpler incecik ve narin organlardır ve çok sayıda damarlarla kanlanırlar. Buradaki bir gebelik kesesi yerleştiğinde yavaş yavaş büyümek ister ve buradaki büyüme tüpü de tüpün sonuçta genişleyebilme kapasitesi olmadığı için tüpü zorlar ve buradaki damarlar yırtılarak iç kanamaya sebep olur. Bu da hayati tehlike taşıyan ciddi bir durumdur. Dış gebeliğimiz eğer ki yumurtalık içerisine yerleştiyse veya rahim ağzı da yerleştiyse de buralarda genişleyebilecek yerler değil ve bir gebelik devamı için uygun yerler değildir. Dolayısıyla oralardan da ciddi kanamalara sebep olabilirler. Aynı şekilde rahim dışında, batının içinde, karnımızın içine yerleştiğinde çok nadir bir olaydır ama olabilecek olan bir şeydir. O zaman da devamı mümkün olmayan gebelikler söz konusudur. Dış gebeliği nasıl tespit ederiz? Öncelikle bundan şüphe etmek lazım. Nasıl şüphe ederiz? Adetimiz gecikirse, test yaptık, pozitif çıktı.
Ama sonrasında şiddetli bir ağrımız oldu veya bir kanamamız oldu. Mutlaka muayeneye gitmeliyiz. Mutlaka hekim, kadın doğum uzmanı ultrasonla değerlendirme yapmak zorunda bu tür durumlarda. Keseyi biz görene kadar, rahim içindeki keseyi görene kadar her zaman için dış gebelik ihtimali vardır ve biz bu durumlarda sık sık hastamızı kontrole çağırırız. Başka bir yöntem de tekrarlayan beta HCG testleri, yani kanda gebelik testimizi tekrar ediyoruz. 2 günde bir ve en az 2 katına çıkmasını bekliyoruz bu değerin. O zaman sağlıklı bir gebelikten bahsedebiliriz. Eğer değer istediğimiz gibi yükselmiyorsa, biz rahim içinde bir kese göremiyorsak o zaman dış gebelik şüphesi artar ve biz hastamızı bilgilendiririz, sık kontrole çağırırız. Tespit ettiğimizde de bunu mutlaka tedavi ederiz. Dış gebelik neden olur? Dış gebeliğin sebepleri genelde en sık sebep tüplerimizde olan deformiteler. Tüplerimiz yeteri kadar iyi çalışmıyorsa veya ufak tefek tıkanıklıklar varsa bunlar neden olur? Geçirilmiş yoğun enfeksiyonlar veya tekrarlayıcı enfeksiyonlar, özellikle klamidya enfeksiyonları burada çok etkilidir. Daha önce geçirilmiş ameliyatları varsa, karın içi ameliyatları veya rahim tüp ameliyatları varsa bunlar da dış gebeliğe sebep olabilir. Daha önce sezaryen olduysak, kürtaj olduysak bunlar da sebepler arasında sayılabilir. Aynı zamanda eğer ki spiralle korunuyorsak gebe kalma ihtimalimiz zaten çok düşük ama bir gebelik oluşursa bunun dış gebelik olma ihtimali de yüksek. Bu konuda dikkat ederiz. Dış gebeliği tespit ettik. Nasıl tedavi edeceğiz? Birkaç yöntem var. Bir tanesi ilaç vererek. Verdiğimiz ilaç aslında bir kemoterapi ilacıdır. Ama dış gebelikte de rahatlıkla kullanabileceğimiz bir ilaçtır. İlacı yaptık. Sonrasında kandan testler yaparak fayda sağlıyor mu, sağlamıyor mu tespit ediyoruz. Eğer ki yeteri kadar fayda sağlamadıysa ikinci dozumuzu yapıyoruz. Ona rağmen dış gebelik büyümeye devam ediyorsa o zaman artık cerrahi yöntemlere başvururuz. Onun dışında tabii ki herkese bu ilacı yapamayız. Eğer ki dış gebelik kesesi çok büyükse, yırtılmaya başladıysa, kanamaya başladıysa o zaman zaman kaybetmeden cerrahiye başvururuz. Cerrahi yöntemler de iki tanedir. Bir tanesi laparoskopik yöntem, kapalı ameliyattır. Hastamın durumu stabilse, çok ciddi bir iç kanaması yoksa kapalı ameliyatla, çok kısa bir süren bir ameliyatla biz dış gebeliği oradan alabiliyoruz. Cerrahi yöntemler iki tanedir. Kapalı ameliyat ve açık ameliyat. Kapalı ameliyat, laparoskopik ameliyatlar. Eğer hastamızın durumu stabilse, çok ciddi bir iç kanaması yoksa, Gençse o zaman biz bunu kapalı ameliyatla yaparız. Bazen tüpe bile zarar vermeden bu ameliyatı gerçekleştirebiliriz. Açık ameliyatlar mecbur kaldığımızda, eğer ki çok yoğun bir iç kanaması varsa, hastanın durumu çok stabil değilse zaman kaybetmeden açık ameliyatla yapılabiliyor. Bir gün hastanede kalış süremiz var. Ondan sonra hastamızı şifayla taburcu ederiz.